Kendilerine Global Citizen diyen bir grup, Lady Gaga gibi bir New Age Illuminati satanistinin manşetini verdiği Tek Dünya, Evde Birlikte konserini size getirmek istiyor. Bu sadece son zamanlar değil, zamanların sonudur. Bütün bunlar, Geride Kalan gibi bir bitiş zamanının romanının içinden doğrudan alınmıştır ve arkasındaki güçler, niyetleri hakkında daha açık olamazdı. Ana grafikte Lady Gaga'nın görüntüsüne uzun ve sert bir göz atın, size gönderdikleri mesajı alıyor musunuz? Kendi sözleriyle, bu, New Age Illuminati satanistinin başrolde olduğu bir One World konseri ve Global Citizen adlı bir grup tarafından finanse ediliyor. Tek Dünya nedir, Evde Birlikte mi? Birleşmiş Milletler ve Dünya Sağlık Örgütü, Global Citizen'dan dünyayı müzik yoluyla bir araya getirerek ve herkesi harekete geçmeye teşvik ederek Covid on dokuz mücadelesini desteklemesini istedi. Olağanüstü bir sanatçı grubuyla Global Citizen şimdi One World, Together at Home'u piyasaya sürüyor. Dijital sansür nedeni ile detayına giremiyoruz. Senin aklın yerinde ise şeytanın sana yapmak istediklerini görebilirsin. Aklını kullan.